Mert çok özel yetenekli bir çocuk. Yani ve dünya tarihinde kalacak, bence dünyaya da açılacak diye düşünüyorum Mert Ramazan'ı.
E tabii ki doğru bir şekilde şey olursa, yönlendirilirse, şansı da yaver giderse hepsi.
Ama Mert çok zeki. O kendini yönlendirir diye düşünüyorum.
Öyle mi? Ben tanımadığım için bir şey.
Ve şimdi bir arkadaşım var, bana çok kızıyor. Erhan Balaban kostüm dizaynı bir arkadaşım. Ben ilk bölüm dedim ki bizim dizi e, ortalığı dağıtacak. Hülya da çok abartıyorsun dedi. Dedim ki bu Mert çok özel bir çocuk.
Çok enteresan bir aurası var çocuğun.
Kıyafeti, stili, oynama şekli o, o kendisi.
Belli.
Ve, ve onu planlamış, bu bir zeka.
Belli.
O, o yüzden hayranım ona. Çok seviyorum onu.
Belli o. Yani ilk anda, ilk bölümden ben orada ilk defa o dizide gördüm onu. O aldı yani başka bir oyuncu olsaydı bilmiyorum o kadar alır mıydı, almaz mıydı ama çok güzel bir şekilde seyirciye böyle şey bir e, etki yaratıyor. Hani insanın içine sokası gelir ya, ha, tam öyle bir şey yaratıyor.
Aynen, aynen.